Sevgili Kuzey Makedonya Türkleri, ülkemiz Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin en sadakatli ve en köklü vatandaşlarından olan biz Türklerin, bu topraklarda yüzyıllardır mevcut olan Türkçe eğitiminin 1944 yılında yeniden ve tekrardan başlamasını simgeleyen Türkçe Eğitim Bayramı'nı kutlamanın mutluluğu ve gururu içerisindeyiz. 21 Aralık, Makedonya'nın çok kültürlü yapısı içerisinde biz Türklerin edinmiş olduğumuz konumun sembolü olup, ana dilde eğitimi gündeme taşıyan ve en önemli vurgu yapan bir tarihtir. Günümüzde Makedonya'da yetişen çocuklarımızın Türkçe eğitim görmeleri, kendi kültürlerinden kopmadan ve ödün vermeden Makedonya'da tam donanımlı, kültürlü ve iyi yetişmiş bireyler olarak yerlerini alabilmeleri ve bu kazanımlarını sonraki nesillere aktarabilmeleri için çok önemlidir. Bu bilinçle Türk Demokratik Partisi'nin dönem milletvekillerinin katkılarıyla yasalaşmış ve günümüzde ülkemiz Milli Bayramlar Yasası kapsamında 2007 yılından bu yana kutladığımız Türkçe Eğitim Bayramı, soydaşlarımızı bir araya getirerek dillerini, kimliklerini özümsemeleri için bir vesile olmakta, aramızdaki dayanışma bilincini güçlendirmemize katkı sağlamaktadır. Bu topraklardaki Türklerin ve Türkçenin daimi varlığı, ülkemiz Kuzey Makedonya'nın canlı tapusu ve zenginliğidir. Makedonya'daki Türkler okulları, dilleri, kültürleri, edebiyatı, sanatı, tarihi, gelenek görenekleri ve manevi değerleriyle asırlardır bu topraklarda kendi varlığını sürdürmüş ve gelecekte de tüm gücüyle sürdürmeye kararlıdır. Biz Makedonya Türklerinin dayanışma içerisinde başta öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve tüm halkımızla birlikte geleceğe daha güçlü hareket etmemiz gerekmektedir. Bizler birlik ve beraberlik içinde olduğumuz sürece Makedonya'daki Türklerin dil ve kültürünün yaşatılmasını amaçlayan bu bayramın da ilelebet daim olacağına inancım tamdır. Bu vesileyle 1944 yılında döneminin ağır koşulları içinde Türk eğitiminin devamı için uğraş vermiş tüm değerli büyüklerimiz ve öğretmenlerimizi rahmetle anıyorum. Hayatta olanların ve günümüzde de Makedonya Türkçe eğitimi için canla başla uğraş vermeye devam eden tüm öğretmenlerimizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Bizler öğretmenliği peygamber mesleği olarak isimlendiren bir ecdadın torunları olarak aynı hassasiyet ve önemi tüm öğretmenlerimize vermekte, onları her zaman baş tacımız olarak korumakta kararlıyız. Sevgili Makedonya Türkleri, millet olarak bütünleşmemiz için bir fırsat olması temennisiyle 21 Aralık Türkçe Eğitim Bayramımız kutlu olsun. Türkçemiz hep olsun, daim olsun, ebedi olsun.